Haşimato tiroiditi kronik lenfositik tiroidit olarak da bilinir. Toplumda hipotiroidizmin yani tiroid hormon yetersizliğinin en yaygın nedenidir. Otoimmün bir bozukluktur. Haşimato tiroidi açısından riskli gruplar özellikle kadın cinsiyet, her yaşta görülürse de orta yaş kadınlarda daha sık görülür. Ailevi yatkınlık önemli bir risk faktörüdür. Yani diğer aile bireylerinde haşimato tiroidi olan kişiler e, bu hastalığa daha yatkındırlar. Otoimmün e, bir bozukluk olması nedeniyle tip bir diyabet, e, romatoid artrit, lupus ve benzeri otoimmün bozukluklarla birlikteliği sıktır. Yine radyasyon maruziyeti durumlarda e, sıklığı artar. E, Haşimato tiroidinin belirtileri nelerdir? Çok yavaş ilerleyen bir hastalık olduğu için erken evrede hiçbir belirti veya bulgu olmayabilir. Eğer hipotiroidi gelişmişse, yani tiroid hormon yetersizliği gelişmişse hastalar genellikle halsizlik, yorgunluk, saç dökülmesi, dilde büyüme, yüzde gözde şişlik, kabızlık, soğuğa tahammülsüzlük, hafıza sorunları, depresyon, nedeni belirsiz kilo artışı, uzamış adet kanamaları gibi semptomlarla bize başvurabilirler. Haşimato tiroidinin tanısında kullandığımız testler kanda hormon seviyesinin ölçümüdür. Hangi testleri yaparız? Hipofizden salınan T S H seviyesinin değerini ve yine tiroid bezinden salınan T üç T dört değerlerini ölçerek tanı koyarız. Eğer tiroid fonksiyonları bozulmamışsa değerlerimiz normal ama hipotiroidi gelişmişse T S H değerini yüksek, T üç T dörde düşük saptarız. Yine tanıda kullandığımız önemli bir test otoimmün bir bozukluk olması nedeniyle antikor testidir. Bu hastaların kanda anti-T P O ve anti-T G dediğimiz değerleri yüksek saptanır. T S H değeri yalnızca tanıda kullandığımız bir test değildir. Aynı zamanda hastalarımızın uygun dozda ilaç kullanımında takipte kullandığımız en önemli markerdır. Antikor testlerinin takipte herhangi bir yeri yoktur. Çünkü verdiğimiz tedaviyle antikor değerlerinin düşmesini beklemeyiz. Dolayısıyla antikor testleri başlangıçta sadece tanı için kullanılan bir testtir. Tedavide eğer hasta silik semptomlarla bize başvurduysa ve tiroid değerleri yani tiroid fonksiyonları normalse biz bu grubu ötiroid olarak kabul ederiz. Bu hastalarda bekle ve gör yaklaşımından yanayız. Yani hastalarımızı bilgilendirir, belli aralıklarla kontrole çağırıp T S H değerini ölçeriz. Eğer hastamızda hipotiroidi gelişmiş ise bu hastalara dışarıdan tiroid hormonu veririz. Sentetik bir tiroid hormonu olan levotiroksin içeren e, preparatlarla tedavi ederiz. Genellikle bu hastaları ömür boyu e, ilaç kullanımı konusunda e, bilgi veririz. İlacını sabah aç karna kahvaltıdan en az yarım saat önce almasının önemini vurgularız.
Tiroid hormonu tedavisinin uzun vadede uygun dozda kullanıldığında ciddi bir yan etkisi olmayıp maliyeti oldukça düşük bir tedavidir. Ama aşırı dozda verilen tiroid hormonu kardiyak aritmilere, kemik yıkımında artışa, var olan osteoporozu arttırmasına ya da ortaya çıkarmasına neden olabilir. Bu yüzden uygun dozda tiroid hormonu tedavisi için hastaların mutlaka ilaç başlandıktan sonra düzenli aralıklarla doktoruna başvurup T S H değerini ölçtürmesi gerekir. Tedavinin devamında T S H değerine göre hastaların ilaç dozu ayarlanır.